Bugün Kıbrıs'tan aldıklarımı gösteriyorum. Çıkartmıştım. Geri koyacağım. Böyle bir parfüm. Bu şekilde. Çok güzel. Ee, içi bu şekilde tam göremediniz. Dışının bu şekilde alması beni çok mutlu etti. Acayip güzel kokuyor. Arkadaşım da kokları bayıldı. Değil mi kitabıma? <laughs> Allah Allah, izinsiz elliyor ya. Bu da bu şekilde bir şey. Bu da çok güzel. Pembiş pembiş. Ve bunun dışı acayip güzel. Oh. Bakayım bir dakika. Arkadaşlar. Bunun kokusunu bir dakika, ilk ben koklayacağım. Bir dakika. Kolonya gibi kokuyor. Ama güzel, kaliteli. Pek sıkamadım. Arkadaşım çok beğendi. Ben özellikle ben hep <laughs> ben özellikle bu dış kaplamalarını çok seviyorum. Dış kaplamaları. Onu bırak. Evet. Böyle bir şeyim var. Kuru ciltler için ben bunu kullanıyorum. Kuru ciltler için çok güzel. Çok güzel kokuyor. Bakar mısınız? Kuru ciltler için de sürüyorum. Sürüyor mu?
Yok.
Neyse bir dakika yüzümü yedireyim. Böyle konuşalım. Çok güzel. Ben buna bayılıyorum. Marketten aldık. Kıbrıs'ın marketinden. Bir kadına şey, bir tane kadın diyor ki gece gece işte Kıbrıs'ta şey olmuş diyor. Dondurmacı görmüş. Çocukları kaçırma diyor. Ama gördüm ben o videoyu vallahi bak. Kadın diyor kim bulamam kim. Ve kendime bu şekilde kivi kokulu bir kitap aldım. Çok güzel. Bu şekildeydi. Bayıldınız mı? Arkadaşımla videolarım gelmesini istiyorsanız abone olun, beğenin. Konser vereceğiz. Manifest konseri hazırlanacağız. O gelecek.